Tam bir kapanmadan bahsediliyor. Geçim sıkıntısı yaşayacağınızı düşünüyor musunuz?
Evet. Ben yaşamasa ben tek kişi yaşıyorum. Ben kuru ekmek de yerim, makarna da yerim. O dert değil. Ama insanların çoluğu, çocuğu bugüne kadar alamadıkları paralar var. Beni duyuyor musun? İstersen indireyim bir tanesini. Ee, onun için bu baştan yapılacaktı. Baştan yapılmadı, lebalep yapıldı. Lebalepler de başımıza bizi kırdı. Onlar çünkü sarayda hepsi aşılandı. İkinciyi de aşıladılar, üçüncüyü de aşıladılar, hepsi aşılandı. Doktorları ayağının dibinde, bu olmaz. Bizlere günah, sizlere günah, gençlere günah. Şimdi gençler kırılıyor, doktorlar kırılıyor. Günah değil mi?
Aşı oldunuz mu?
İki kere oldu.
Türkiye yurt dışına aşı yardımı yapıyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Hayır. Hayır. Ne oldu bizim paralar? Kendilerine bütün paraları aldılar yine. Senelik zamlarını aldılar, bayram harçlıklarını aldılar. Niye bize yok? Bu Özal zamanından çıktı. Ben sana onu söyleyeyim. Özal zamanında ben dairede çalışıyorum, emekli olacağım. Emekli olacağım zaman bir şey çıkardı. Efendim dört bin iki yüz lira yatırırsanız hem maaşınız biraz artacak hem de işte emekli olacaksınız. O anda benim oturduğum şirketin etrafında bu paraya ev satılıyordu. Götürdüm o parayı Özal'a verdim. Beş kuruş fark etmedi maaş. Şimdi müracaat ediyorum. Bunu alacaksınız diyor. kırk beş sene çalıştım. Özel petrol şirketinde. Onun için hep kendilerine canım cicim, eşine dostuna paralar yeniyor. Bugün de çıkmış diyor ki altmış altı, iki bin bilmem kaçtı, altmış altı liraydı. E şimdi sen bize ne vereceksin? Yok. Ayıp. Amudunla götürüyorlar. yüz yirmi sekiz nereye gitti? Kim götürdü? Damat mı götürdü? Başkası mı götürdü? Daha kim bilir onun yanında neler gidiyor. Neler çocuklar. Bindikleri araba alınmayacak derecede yüksek fiyatlarda.
Kolay gelsin.
Ben ismimi de verebilirim. Birsen Gencoğlu. yetmiş altı yaşındayım.
Saygılarımla sağ
Sıramızı bekliyoruz. İnşallah hani sıram gelir de ben de aşı olmak isterim. Çünkü üniversitede hocayım ve bilmiyorum daha bu dönem yüz yüze eğitim yok ama sonbaharda yüz yüze eğitim başlayacaksa açıkçası bir aşı olsak iyi olur. Çünkü buna göre okula da daha rahat gideriz. Şu an okula da çok rahat gidemiyoruz. Hani aşı olmadığımız için. Hani bir an önce aşı olsak açıkçası iyi olur.
E, tam kapanma gibi bir durum söz konusu. Bu durumda geçim sıkıntısı yaşama gibi bir e, şeyiniz var mı? Durumunuz var mı?
Valla e, bizim çok fazla olmayacak çünkü hani çalışıyoruz, üniversitede çalışıyoruz açıkçası çünkü online ders veriyoruz. Ee, ama tabii geçim sıkıntısı olan birçok insan var. Çevremizde birçok insan var. Onlar adına tabii ki çok üzülüyorum. Hani e, işte esnaf oluyor, ne bileyim turizmciler oluyor. İnşallah bir an önce bu sorun çözülür de şu geçim sıkıntısı, şu hastalık ortadan kalkar. Çünkü hani en basiti e, hiçbir yere gidemiyoruz. Ankara'nın dışına çıkamıyoruz. Ankara'da kaldık bir buçuk senedir hani hiçbir yere gidemiyoruz. Hep ben ders vermeyi çok severim. Ders anlatamıyoruz. Online falan çok zevkli değil işte. Şu anda kameraya bakıyorum, ders anlatıyorum bir nevi. Ama böyle yüz yüze bir eğitime geçebilsek açıkçası çok sevinirim.
İşte değil mi? Aşı oldunuz mu?
Oldum.
E, peki çok fazla insan aşı olamadı ve çok fazla da yurt dışına giden aşılar var. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne bileyim ya, herkes korkak çıktı birazcık da. Yani şey yaptık, vurulduk yani. Onda herhangi bir şey yok. Aslında yurt dışına yani gönderildi derken vurulmayanların kimi gönderildi yurt dışına?
E, Yok, Türkiye yardım amaçlı Libya'ya ve Bosna Hersek'e aşı yardımında bulundu.
Ha, önce önce yurt içi sonra yurt dışı. Millete iyilik edeyim derken kendi milletimizden olmayalım. Bir de o var. Aleme iyilik edeyim derken önce e, caminin içi, önce caminin içi sonra dışarısı. Şimdi omoculuk derler doğuda bir de. Omoculuk atmaya gerek yok. Önce kendi milletin. Kendi milletini düşün, sonra sana biat edenleri düşün. Yanlış yapıyorlar. Eğer öyleyse yanlış yapıyorlar. Sana ne o, önce onlardan? Önce vatandaşın. Önce vatandaşın sonra dışarısı. Ha iyilik ediyorum dersen önce vatandaşa yapacaksın. E fazlası da şeylik oluyor artık yani. Millet bana biat etsin. Onları mı dolduracaksın, iyilik yapacaksın? Bence yanlış.
Teşekkür ederim. Aşı oldunuz mu?
Birincisini oldum. Birinci, birinci aşıyı oldum. İkinci aşıyı haftaya cumartesi olacağız.
Aşı olmayan birçok insan var ve Türkiye yurt dışına yardımlarda bulunuyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi bizim ülkemiz deve misali. Neresi doğru ki şey düzgün ki öbür taraf doğru olsun. Yani aynı ayranı yok içmeye, tahterevanla gider şey eder gibi. Ülkemizde daha hani güven yok çünkü hükümete şu anda güven yok. Her şey güvensiz. Millete çıkmayın diyor. Maskesini hemen indirdiği zaman ceza yazıyorlar. Hep toplantılar yapıyorlar, ediyorlar. E bu, <laughs> bu hükümete kim güvenir?
Hep ve yalan yanlış yok, yan çekildi, böyle şeyler hep yan e, dik çekildi, yan çekildi diye insanlarla dalga geçiyorlar. Başka bir şey değil yani bu. Onun için aşıya da insan oraya da gönderir. Bizim maskeyi dağıtamadılar biliyorsunuz. Maskeyi dağıtamadılar. E, millete şey yaptılar. Şimdi de yok e, Libya'ya yüz elli bin aşı gönderiyorlarmış. Yani bizim işimiz deve misali. Başka bir şey değil yani.
Ee, tam kapanma söz konusu. Tam kapanma olması halinde geçim sıkıntınız olacak mı? Olmasını öngörüyor musunuz?
Vallahi geçim sıkıntısı benim olmaz. Yani ben emekliyim, eşim de emekli, şey emekliyiz yani emekli paramızla ancak geçinebiliriz ama kapandığı zaman yani devlet yasaları nasıl millete uyguluyorsa eğer tam kapattığı zaman da millete aynı yasaları uygulayacak. Nedir? Milletin geçim şeylerini verecek. Öyle ben kapatıyorum sen yok git. O millet niye vergi veriyorlar insanlar? Oy zamanı geliyorlar, herkese yalvarıyorlar. Yok ol şöyle hep vaat ediyorlar. E şimdi ama seçildikleri zaman da herkes diyor şey e, e, şimdi televizyonda bir şey internette bir şey koymuşlar. Ben diyor ona oy veriyorum diyor. Oy verdiğim adamın ben önümü ilikleyeceğim diyor. Öyle bir şey var mı diyor ya. Var mı böyle bir şey diyor. Ben vergimi veriyorum diyor. Vergi vermezsem suç üzerinde ben hapse atıyorlar diyor. Ama şey gelince diyor, para da vermeye gelince diyor, kapattıkları zaman yasal olan şeyi vermeye gelince kimse bir şey vermiyor. Sosyal devlet, Türkiye sosyal devlet. Devlet bakmak zorunda herkese. Herkese iş bulmak zorunda. Düşünceleri iş bulmak odaklı olmalı. Yani her şeyde hile hurda var. Her şeyde insanlar inanmıyorlar. Oy verenler de inanmıyorlar. Ha, etrafındaki yakın çıkarlı olanlar inanıyorlar belki. Hani ona çünkü çıkarları var onların. Yoksa halk ne yapsın? İnsanlar ezilmiş. Ekmek var. Gerçekten ekmek derdinde insanlar.
Teşekkür ederim.
E, e, aşı konusu şöyle. Benim e, yazdığım e, salgını kesin bitirecek kurallar listesinde tıbbi bir şey yok. Ben doktor yüksek mühendisim, fizikçiyim, matematikçiyim, istatistikçiyim. Şimdi e, aşı dediniz, e, yok dedim ama şöyle bir şey var. Dünyanın ve özellikle Türkiye'mizin başına bu salgını musallat etmiş bulunan Çin'den aşı almam. Çin'e bir kuruş ödemem. Buna karşılık Çin'den her insanımız için bir dolar olmak üzere yuvarlak doksan milyon dolar tazminat ister alırım. Bunu ben yazdım elçiliğe fakat cevap gelmedi. Tabii takdir edersiniz. Fakat devlet yanımda olursa bu parayı alır, gıdım gıdım gerçekten ihtiyacı olan insanlarımıza harcarız. Sizin sorunuza tam cevap vermek gerekirse ben ilaç kullanmayan bir insanım.
İlaca karşıyım. Bu salgın aşıyla bitmez. Arzu edenler olsun ama ben Çin aşısının altı ay sonra ters tepkiler yaratabileceği kuşkusunu taşıyorum. BioNTech aşısını da getirmeye kalktılar. Biliyorsunuz bu konuda dünyanın yalanı söylendi. Almanlar yalan söylemez. Ama bizimkiler işin içine girince ortaya bir yalan e, zinciri çıktı. Şu anda bu aşının ne olduğunu da bilmiyorum. Yani mesela Merkel, Almanların başındaki e, Merkel çıkıp da bu konuda aşının herhangi bir tehlikesi olmadığına dair kendisini angaje eden bir laf ederse o zaman dinlerim. Bu edilmedikçe Alman aşısını da kabul etmiyorum. Dolayısıyla aşıya karşıyım, aşı olmadım. Sorunuza büyük bir samimiyete cevap verdim.
Aşı oldunuz mu?
Evet oldum. İkisini de oldum. Üzerinden de iki hafta, hatta üçüncü haftadayım. Aşımı oldum. Bir, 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 bir noktada bir rahatlık veriyor. Hani çok büyük bir şey hissetmiyorum ama en azından biraz korunacağımı bilmek bile bana yetiyor.
Türkiye'de birçok insan aşı olamadı e, ve e, yur- aşı- Türkiye'nin de yurt dışına aşı yardımı söz konusu Libya ve Bosna'ya. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet, valla açıkçası ben önce can sonra canan diyenlerdenim. Yani hakikaten yardım edilsin ama o bize düşmez diye düşünüyorum. Çünkü ülkemizde hakikaten çok gelir durumu düşük olan insanlar var. Aşılanmayanlar zaten çok. Yani birçok aşı gelse bizim tıp e, şeyimiz e, bunu anında yapacak kapasiteye sahip diye algılıyorum ben. Çünkü çok hızlı gelişti en başında. Yani ben onların böyle bir göstermelik, sembolik bir şey olduğunu sanıyorum. Siyaset olduğunu düşünüyorum yani onların gönderilmesinin.
E, Tam kapanma söz konusu olacağı konuşuluyor. E, Bir geçim sıkıntısı yaşamaktan korkuyor musunuz?
Ee, yo, ben emekli insanım. En iyi konumdayım yani. <laughs> Maaşım yatıyor. Geniş bir aileye de sahip değilim. En iyi durumda olanlardanım. Diğer insanları anlamaya çalışıyorum. Çok zorda olanlar var. Gerçek anlamda bir tam kapanmaysa, bir işe yarayacaksa, bunu gerçekten bilim insanları söylüyorsa uyalım. Ama böyle yamalı bohça gibi aç kapa aç kapa, yani yapılan kapanmalar bile işe yaramadı gibi geliyor bana. Yani dışarıdan gözlemlediklerim bunlar. Biz kurallara uyan insanlarız, sorumluluğumuzu bileniz. O seksen dört milyonun sorumluluğundadırın içinde ben yokum yani. <laughs> Ben gerekeni yaptım, tedbirimi de aldım. Hiç kalabalıklara da girmedim. Anca yaptığım böyle günde bir kere bir yarım saat kırk dakika yürüyüşüm.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Bunlar e, siyasi otoritenin kararlarıdır. E, bir de şöyle düşünmek lazım.
Ee, sağlık çalışanlarımızın Sağlık Bakanı Bakanımız açıkladı. yüzde seksen altısı aşı olmuş. Ee, düşünün yüzde on dördü olmamış. Türkiye genelinde altmış yaş üstünün yüzde yetmiş altısı olmuş. Yüzde hemen hemen yirmi dördü olmamış. E, dolayısıyla e, yani burada da bir çelişki var. E, tabii bunlar siyasi otoritenin e, kararlarıdır. E, bu konuda çok fazla fikir yürütmek istemem. Ama şunu e, bir hekim olarak söyleyebilirim. Ben bir doktorum. E, muhakkak aşı olmak lazım. E, ki bu aşıların çok önemli bir yan etkisi yok. E, biz yıllardır buna benzer aşıları hastalarımıza, çocuklarımıza uyguladık. Ben tüm vatandaşlarımızın, herkesin bu aşıyı olması e, kanaatindeyim, öneriyorum, tavsiye ediyorum.